Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi vapur yolculuğu yapacağız. Ee, yeni aldığım Himo marka elektrikli bisikleti test edeceğiz ve İstanbul'un en yokuşlu alanlarından birisini tercih ettiğim Büyükada'yı. Umarım videoyu beğenirsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da bekliyorum tabii ki. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. O zaman hi guys. Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Büyükada'dayız. Yaklaşık iki saat kadar bir yolculuk yaptık. Çok güzel geçti yolculuğumuz. Bol bol turistli. E, vapurlar e, saatte bir kalkmasına rağmen özellikle Eminönü'nden bindik biz ama e, Kadıköy, Üsküdar falan biliyorsunuz kalkıyor ve saatte bir geçmesine rağmen hepsi full. E, yani yapacak bir şey yok. Biraz sıkış tepiş geldik ama sonuçta hayırlısıyla geldik. E, yaklaşık burada şu anda e, hava otuz derece falan e, ama nem biraz yüksek olduğu için ister istemez terliyorsun. Ve ben bisikletle e, yaklaşık e, sekiz dokuz kilometre falan sürdüm. İşte vapurda bir e, durdum. Burada bir yaklaşık iki kilometre kadar e, sürdüm. Yani totalde on kilometre falan sürdüğüm için e, biraz da nem olduğu için ve e, yani normal elektriğinden, vitesinden ziyade e, daha fazla hani kalori yakabilmek için normal pedal çevirerek sürdüm ve bundan kaynaklı da bir şey oldu. Bir yorgunluk oldu ve terleme oluştu ama biraz dinlendik. Ee, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şu anda e, arkadaşlarım aslında birazcık böyle etrafı gezmek istiyorum. E, aramızda yabancı arkadaşlar da var çünkü onlar e, daha önce buraya gelmedikleri için burayı gezdireceğim, adayı. Ama e, öncesinde veya bu aralarda falan fırsat buldukça fotoğraf çekeceğim bol bol. Çünkü ben ada aşığıyım. E, fotoğraf çekeceğim ve sonra e, tepeye çıkacağız. Ayayorgi Kilisesi'ne çıkacağız. Bütün Büyükada ayaklarımızın altında olacak. Biliyorsunuzdur, gelenler bilir. Ee, orada biraz takılacağız. Oraya çıkarken çok fazla yokuşlar var. Özellikle dik yokuşlar var ve onları kullanmaya gayret göstereceğim ve oralarda video çekeceğim. Bakalım vitesimiz ne kadar dayanıyor, bakalım elektriğimiz ne kadar e, gidecek vesaire, bunları göreceğiz. Test edeceğiz aslında. Bugün amacımız zaten test etmekti biliyorsunuz. Ee, özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Büyükada'ya geldiğimizde özellikle e, aramızda çünkü namaz kılan arkadaşlar da var. Ee, hani alkol alan da var, almayan da var. Ben de ortaya bulmak için e, alkolsüz bir mekan e, aradım. Onlar etraf gezerlerken ben de mekan baktım. Fakat bulamadım. Çünkü alkolsüz mekan burada hiç yok. Yani sadece çay kahve içebileceğimiz bir yer. Bundan kaynaklı da e, adaya ilk girdiğinizde, yani vapurdan indiğinizde hemen sol taraftan dümdüz gidiyorsunuz. Adanın, yani e, adanın sonunda gibi kalıyor. Hani oradan e, sonra bir yol yok diye gördüm. Yalan olmasın gene. Burada bir farklı meyhane Prinkipo isimli bir mekan. E, sağ olsunlar, e, şarjım çok az kaldığı için üç diş kalmıştı. E, totalde e, hani altı yediye falan tamamlayayım en azından ki yokuşlara rahat çıkayım diye. E, bisikletimi şarj etmek istediğimi söyledim. Burada arkadaşlar çok yardımcı oldular, sağ olsunlar. Gerçekten arkadaşlar karşılamada e, şefler vesaire herkes çok iyi yardımcı oldular. E, bisikletimi şarj ettim ve birazdan kalkıyoruz. Testing. <laughs> Testing coming.
<laughs> Öpüyorum sizi. Arkadaşlar öncelikle elektrikli bisiklet kullanıyorsak veya satın almak istiyorsanız, trafiğe çıkacaksanız ki elektrikli bisikletler artık normal araç e, şeyi statüsünde olduğu için e, bundan kaynaklı da otoban haricinde, E beş haricinde e, trafiğe çıkmanıza izin veriliyor. Ve bu yüzden yaklaşık elli kilometre kadar giden bu elektrikli bisikletleri kullanırken özellikle bakınız kasket dediğimiz bu bisiklet e, kasklarını kesinlikle kullanmanız gerekiyor. E, kullanabiliyorsanız dizlik kesinlikle öneriyorum. Dizlik, e, koruyucular vesaire bunları kullanın. E, bunun bildirimini, e, uyarısını yaptıktan sonra yani naçizane e, modele geçmek istiyorum. Benim bu satın aldığım Z B yirmi e, model Himo marka, Xiaomi'nin ürettiği bir e, markadır. E, onun haricinde e, işte tekerlekler e, daha e, bisikleti tekerleğinde böyle kalın e, tekerlek olarak geçiyor. İşte burada bütün hepsi yazıyor. Ben bu dördüncü kullanımım falan olduğu için ve totalde e, yirmi kilometre yaptığım için çok fazla bilgiye sahip değilim. Ama kullanış açısından e, size e, nasıl kullandığımı, ne kadar rahat olduğunu vesaire bunları bunlardan bahsetmek istiyorum. E, öncelikle tekerleği e, gelip e, adresime gelip yapan arkadaşlar tekerleği e, şişirmeden gittiler ve ben de e, petrol istasyonunda kendim kendi e, imkanlarımla şişirmeye çalıştım ve biraz sorun yaşadım. Özellikle tekerleği şişirirken bakınız şu anda gösterdiğim gibi işte yirmi e, çarpı dört nokta sıfır falan yazan yerdeki işte şurada bakınız yüz işte kırk yirmi falan yazıyor ya. Bu şekilde şu yirmi olanlar yani üçüncü yazan e, rakam e, sizin hangi basınçta şişirmeniz gerektiğini söylüyor. E, bunu bilmiyordum mesela. Bunu bilmeyen arkadaşlar olabilir. Bu cahillik değil arkadaşlar. Yani bu çok normal bir şey. O yüzden ben bilmeyenler için özellikle uyarı yapayım. Çünkü e, bunu ilk aldığım zaman videolara falan baktığımda ben göremedim açıkçası. Yoktu yani. Hani videolarda e, bilgilendirme yapılmamıştı. Özellikle bu marka için. E, şöyle dışarıdan uzaktan bir gösterim sağlayacağım. Rengi vesaire benim çok hoşuma gitti. E, çok hoş, çok güzel. E, böyle bir anda beğenip aldım. Bu da ben oluyorum. <laughs> Şöyle. Ee, şurada göstergesi var arkadaşlar. Bakınız bu göstergesi. Şuradan M'den uzunca basılı tutuyorsunuz ve işte şarjı, e, kaç kilometrede gittiğiniz ve kaç kilometre e, yaptığınız totalde bunları gösteriyor. Buradan e, vitesi arttırıyorsunuz veya azaltıyorsunuz. Öyle. Buradan e, toplamda bakınız şuradan heh, şu an gösterebiliyorum galiba. Toplamda altı vites yükseltebiliyorsunuz. O yüzden şu şekilde şöyle arttırabiliyorsunuz. Buradan tekrar bastığınızda mikrofonu da birazcık ileriye atıyorum <laughs> mecburen ama göstermek için parmağımla. Buradan da e, azaltabiliyorsunuz veya yükseltebiliyorsunuz. Çok basit aslında. İşte ön arka e, frenler vesaire.
Bisikletin en güzel e, özelliği bence katlanır olması. Bakınız şuradan katlama yeri var. Burayı açıyorsunuz geriye doğru ve çok rahat bir şekilde katlıyorsunuz. Ağırlığı biraz e, bence bir altmış kilo falan var. Sonuçta tartamayacağım için. E, ve e, açıkçası gelen arkadaş, kuran arkadaşlara da sormadım ama genel olarak bence bir altmış kilo rahat var. altmış altmış beş kilo civarında bir ağırlığı var. Biraz ağır. E, gerçekten motor hızında. Ama benim maksimum gördüğüm bugün özellikle e, uzun yol yaptığım için bugün e, maksimum elli kilometreyi gördüm. Ama genel olarak çok e, rahatlık sağlayan, kolaylık sağlayan hayatımızda e, uzun yollarda yani E beşe çıkmadan işine gidip gelen insanlar için de oldukça ideal bir e, bisiklet olduğunu düşünüyorum. Temu'dan satın aldığım bu e, yanlara işte sigaranı, e, örnek veriyorum işte cüzdanını, buraya telefonunu ki yan şeyleri de kullanabiliyorsun. Kalın olduğu halde e, bu e, materyali ama çok rahat. Buraya e, tuşları, telefon tuşlarını kullanarak e, navigasyonu falan da yönlendirebiliyorum veya tuş kilidi yapabiliyorum. Çok hoşuma gitti. Çok da uygun aldım Temu'dan. Böyle e, bir çantası var sabitleyici. Ön tarafından sabitledim. Yan aynalar aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazdan yukarı doğru çıkacağım ve çekebildiğim kadar biraz e, kameranın oynayacağını düşünüyorum ama elimden gelince iyi çekmeye çalışacağım. Öpüyorum. Evet arkadaşlar, özellikle çukurlara giriyorum. Nasıl bir sürüş olduğunu, ne kadar e, etkilediğini size gösterebilmek için arkadaşlar fotoğraf çekiyorlar. Rahatsız etmeyeyim diye arkadan geçtim. Şimdi e, üç ile gidiyorum arkadaşlar ve birazcık hızlanacak. Sadece üç defa pedal çevirmeniz yeterli. Özellikle yokuşlarda e, bu sorunu yaşayacağınız için mümkünse düz yolda e, durup yokuşlarda asla stop ettirmemeye özen gösterin. E, şimdi en e, tepe yokuşlara doğru çıkmaya başladım. Gördüğünüz üzere. Karşıyı görüyorsunuz arkadaşlar, bayağı bir yokuş. Bakalım nasıl gideceğiz. Şu an ekstra bir efor sarf ettiğimi düşünmüyorum bu arada. Tabii ki evet, karşıdan gelen arkadaşlar çarpmamak için böyle biraz hızlı kullanıyorsam bile dikkat etmek gerekiyor. Bakınız şu anda bundan bahsediyorum. İnanılmaz bir yokuş. Ee, <laughs> göğüs arama aldım telefonu çünkü başka türlü çekemedim. Denedim az önce, olmadı. Şu an vites üçte gidiyorum ve çok rahat çıktığımı düşünüyorum. Bakınız karşıya bakar mısınız? İnanılmaz bir yokuş. Bakalım buradan nasıl çıkacağız? Ne kadar efor sarf ederek. Şu an rahat çıktığımı düşünüyorum. Ama asla ve asla yokuştaysak pedalı bırakmıyoruz. Okey? Ama birazcık yordu. Yormadı değil.
Evet. Yüksel. Evet. Şu an yokuş çok zor geldi. Bu ekstra bir dik yokuşmuş. İnanılmaz zorlanıyorum. Oh my god. Hayır, bırakma. Bırakma beni. Yara Allah. Bırakma. Devam. Devam. Kızlar bir şey söyledi, anlamadım. Devam. Çünkü konsantrasyon çok önemli şu anda benim için. Oh my god. İnanılmaz bir yokuştu ya. Arkadaşlar, İstanbul'un Büyükada'nın en dik yokuşunu çıktım şu an. Özellikle o sokağı seçtim az önce. Oh my god. Gerçekten yorucuydu yani. İnanılmaz. Ama başardım. Durmadan devam. Evet. Düz bir yol bulduğum zaman tabii ki de dinleneceğim. Çünkü yanıma su almadım. İçecek hiçbir şeyim yok. Hani meyve suyu bile yok, o yüzden dinlenmem gerekiyor. Oh my god. Evet. Hatta şöyle yapalım. Ben bir markete gideyim, içecek bir şeyler alayım. Hatta şurada bir beş dakika dinleneyim. Oh. Okay. Boğazım kurudu. Arkadaşlar, burada insanlar, özellikle yaşlı kesim çok fazla var adalarda. Bu tepelerde nasıl yaşıyorlar, nasıl çıkıyorlar hiç bilmiyorum ama herkesin gerçi arkaya böyle oturulan e, şeyde elektrikli motosikletler var ya, aa, ilk çıkanlar bu bisikletler falan hikaye onlardan önce çıktı yıllar önce. Onları herkes kullanıyor diye biliyorum. Ama yaşlılar falan nasıl kullanıyor, ne yapıyorlar bilmiyorum. İşte şu giden, yakalayamadım onu. Minibüs, otobüs tarzı şeyler var ya, onlar da muhtemelen çıkıyorlar ama o da saatte bir var. Neyse, başkalarının derdi beni germemeli. <sighs> Güzel çıktım. Totalde üç buçuk dakika sürdü. Büyükada'nın işte bu marketlerin falan olduğu yer aşağıdaki merkezinden bu tepeye Ayörge çok az kaldı. Yani iki üç dakika falan daha maksimum kullansam, hızlı gitsem aslında oradayım. Totalde e, yürüyüşle ortalama bir insanın yürüyüşüyle bir saatte çıkıyorlar yürüyerek. Ama anladık ki elektrikli bisikletle yaklaşık on dakikada çıkabiliyorsunuz. Normal bisiklette de yarım saat sürüyor. Ama elektrikli bisiklet özellikle yokuşta durmazsanız, bakın bunu özellikle belirtiyorum. Yokuşta asla durmayın. Ne yukarıdan aşağı giderken, yani yukarıdan aşağı hani eğimlerde çok sorun yaşamazsınız ama aşağıdan yukarı çıkarken çok büyük sıkıntı. Çünkü bütün yolu geri dönmek zorunda kalırsınız. üç defa pedal çevirmeden maalesef ki vites devreye girmiyor. Elektrik devreye girmiyor. Şarjı yaklaşık elli kilometre kullanıyorsunuz. Fulllediğiniz zaman elli kilometrede yetiyor. Tam bitmiş oluyor. Yani elli kilometre gidiyor. Şarjı çok iyi.
Hayır. İnsanlar geçti, çekemedim. Kal orada, geliyorum. Bekle. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. E, bisiklet kesinlikle benim sınavımdan, benim sürüşümden geçti. Xiaomi markasının, yani Himo markanın Xiaomi'ye bağlı, başta da söylediğim gibi Xiaomi'nin bana sponsor olmasını en içten dileklerimle yedi yüz yetmiş yedi ile falan diyormuşum, bekliyorum. E, şaka bir yana arkadaşlar, e, kesinlikle çok beğendim. E, özellikle e, Büyükada aşağıdan, yani sahilden, merkezden yaklaşık on beş on sekiz dakika maksimum diyorum, e, dinlenmelerimi çıkarsak e, totalde çıkmış oldum yukarıya ve e, yani hiç teklemedi, e, hiç beni yormadı. Evet yoruldum, yani şöyle pedal çevirdiğim için, çünkü stoplamaması için pedal çeviriyorsun başta da söylediğim gibi. E, bundan kaynaklı yoruldum tabii ki ve hava e, sıcak. E, az önce de söylemiştim çünkü nem oranı çok yüksek. Bundan kaynaklı işte suyum azaldı, bir ara bitti, iki tane su tükettim falan derken e, tabii ki terlemelerim, e, yorulmalarım oldu. Bunlar çok normal. E, çünkü en dik yokuşları tercih ettim. Ama beni asla yolda bırakmadı. Şarjımı kesinlikle bir anda, hani bazı e, bisikletlerde bir anda şarjım bitiyor. Asla şarjım bir anda bitmedi. Fullemiştim zaten. Çıkarken e, altı diş falan da yalan olmasın. altı iken çıktım. Şu anda üçlerde falan yani. E, yani totalde full yokuş çıktığınızda yarım saatten fazla gidiyor. Yani hadi maksimum diyeyim bir saat full yokuş çıkabiliyorsunuz ki zaten hep yokuş çıkam- çıkmayacağınız için. Ee, uzun kullanımlarda e, bana kalırsa üç gün falan kullanırsınız diye düşünüyorum fulllediğiniz zaman. Ee, tekerlekleri harika. Zaten başta da söylemiştim ben. E, dağ bisikleti e, statüsünü aldığım için kalın tekerlek. E, ve hani özellikle şeylerde, hatta başta da video çekmiştim size, çukurlardan falan da gittim. Hani biraz böyle hoplatıyor ama asla rahatını bozmuyor. Hani şey gibi, e, abartmıyorum bu arada. E, işte bir e, Clio mu, işte bir e, Nissan Qashqai mi gibi. <laughs> Hani ortalama e, segmentleri çünkü kıyaslamam gerekirse Nissan gibi yani kullanıyorsun. E, kesinlikle e, rahatsız etmedi. E, selesi de ince olmasına rağmen, özellikle ben kalın sele almıştım. E, ince selede, normal selede gitmeme rağmen e, popom da acımadı. <laughs> Yani hani ne diyebilirim yani burada? Arkadaşım da şu an beni çekiyor çünkü çok fazla insan vardı. Yaklaşık bir saattir burada dinleniyoruz. Bir, bir buçuk saat olmuştur. Ben daha yeni video kapanışı yapabiliyorum. Çünkü çok fazla insan var. Böyle avel avel bakıyorlar. <laughs> Sanki karşısında ünlü birisi varmış gibi. Ben kim köpek? <laughs> Yani şey, rahatsız oluyorum ve o bakışlardan bir türlü video çekemiyorum ve çok fazla ses oluyor. O yüzden daha yeni video kapanışı e, yapabildik.
Yani benim size söyleyeceklerim bunlar, bu kadar. Ee, kesinlikle öneriyorum. Yani elektrikli bisiklet alacaksanız, e, kalın tekerlek alın. Bakın özellikle söylüyorum, kalın tekerlek atı alın. E, katlanabilir bisiklet olsun. Bu, e, taşımada, uzun yolculuklarda vesaire inanılmaz kolaylık sağlıyor. Bunu fark ettim. E, ben hobi olarak aldım. Ve yıllardır hiç merak ettiğim bir şey değildi açıkçası. E, tesadüfi bir şekilde aldım ve çok da memnun kaldım. Bundan sonra uzun süre kullanabileceğimi düşünüyorum. E, veya hobi olarak böyle ara ara tatillerde falan kullanabilirim, bilmiyorum. Ama bu benim dediğim gibi üç dördüncü falan maksimum kullanışım ve ilk defa ikinci şarjımı yaptım bugün. E, şarjı çok güzel. E, frenler çok güzel. Arkadaşlar mikrofonumun şarjı bittiği için maalesef videoyu, e, bir bölümde kesiyorum. Aralarda tabii kestiğim yerler de oluyor ama şu anda ekstrem bir durum oldu. Alakasız bir yerde kesmek zorunda kaldım. Kusuruma bakmayın. E, şarjım bitmişti. Diğer mikrofonu aldım. Şimdi, e, en son şeyde kalmıştım ben. E, ön fren, arka frende herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani frenleri çok iyi tutuyor. E, ani duruşlarda bile asla teklemiyor, seni yarı yolda bırakmıyor, rahatsız da etmiyor. Ee, özellikle ince teker, e, bisikletlerde, e, elektriklilerde özellikle birkaç marka var. Marka ismi vermek istemiyorum çünkü kötüleme mahiyetinde olmasın ama, e, kullanıcılar şimdi anlayacaklar, beni izleyenler. Onlar da daha önceki, hani ben kullanmadım ama kullanan arkadaşlardan duyduğum, gördüğüm kadarıyla, e, işte frenler çok, e, boşta, işte, e, ani frenlerde yere düşecek kadar, e, bir olay, yani o, o anki şey atmosfer yaratabiliyor. E, işte tırmanışlarda çok rahat gidemiyoruz. İşte yokuş aşağıda, e, sorun yaşıyoruz falan gibi. İşte zaten, e, yokuş çıkmak da çok zor yani, e, ince tekerle. E, yani ben kıyaslama olarak yaptığım için, e, duyduğum kadarıyla ve kendi kullandığım, e, bu üründe de, e, tamamen, e, ben zaten zor beğenen bir insanım her konuda, her şeyi. O yüzden ben kesinlikle beğendim. Ön arka frenler çok iyi, çok çok iyi, bak abartmıyorum. E, kullanışı çok yumuşak, çok güzel. E, ani frenlerde dahi hiç sorun yaşamadım. Tekerlek harika. İşte çukurlardan gittim, yokuş çıktım. E, Arnavut kaldırımı bu kare kare biliyorsunuz. Onlardan çok rahat yokuş çıktığım halde çok rahat gittim. E, altıncı vites ve, e, üçüncü kademeyle hiç sorun yaşamadım. Yani kısacası ben bu ürünü çok beğendim. Kullanmak isteyenlere, almak isteyenlere kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Böyle bir video çekmek istedim. Aslında, e, bir arkadaşım söyledi, hani madem böyle bir ürün aldın, hani kullan, test et. E, hobi olarak bile ku-, almış olsan, kullansan bile en azından arada bir test et ve, e, bunu videosunu çek. İnsanlar çünkü, e, hani almak isteyenler, e, video arayabilirler veya işte bakmak isteyebilirler, görmek isteyebilirler falan diye.
Ya velhasılı kelam, ben kesinlikle almak isteyenlere bu markayı, bu modeli öneriyorum arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Himo Z B yirmi. Ee, ve kalın teker. Zaten bu, e, ince teker olmuyor. Bu, bu şekilde alıyorsunuz. Yani ben çok beğendim. Sadece ek olarak işte başta gösterdiğim gibi ek yan işte cüzdanlıklar, çantalar, işte, e, yan aynalar falan aldım. E, suluk sadece buna uyacak bir suluk bulamadım. Arka, e, sele bulamadım. Hani ikinci bir kişinin işte yirmi otuz kilo, hani bir çocuk da olabilir, oturabileceği şekilde veya eşyamı, çantamı koyabileceğim şekilde bir sele bulamadım. Çünkü bu modelin maalesef diğer elektrikli bisikletler gibi, e, hiçbir ürün uymadı. Hani denedim, uymadı, uymuyor. E, bunun bilgisini de vermiş olayım. Aklınıza takılan bir soru olursa benim, e, cevaplama, hani her, her türlü cevaplarım zaten, mutlaka sorun yazın. E, unuttuğum, işte tanıtmadığım bazı özellikleri, bazı şeyler olabilir. Hiç bilmiyorum, farkında değilim. Çünkü gerçekten yor-, <laughs> yorucu bir gündü. Sabah yediden beri ayaktayız. O yüzden, e, bunların hepsini sorabilirsiniz. Ben memnuniyetle cevaplarım. E, hepsini, e, yani bütün özelliklerini söylediğimi düşünüyorum. <laughs> Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Hi guys.
Çekil oradan, ben de bir Gel gelsin, daha başka bir yere götüreceğim. Şuradan da son bir tane çek de. Tamam.